Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuh. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve ila Semûde ahâhum sâliha. Kâle ya kavmi i'budullâhe mâ lekum min ilahin gayruh. İlâ âhiril âye. Sadakallâhul azîm. Değerli din kardeşlerim, aziz Müslümanlar, Allahu Zülcelal'in bizlere sunmuş olduğu bu bereketli ömürde inşallah bu geceyi de rızasına uygun bir şekilde tamamlamak nasip olur. Bildiğiniz gibi Kur'an-ı Kerim'in yedinci suresi olan Araf Sure-i Celilesi'nden beraberce ders yapmaya çalışıyoruz. Araf Sure-i Celilesi sevgili Peygamberimiz Aleyhissalatu Vesselam'a peygamberliğinin Mekke döneminde gelen surelerin kırkıncısı. Bi'setin diğer ifadesiyle peygamberliğin dokuzuncu ve onuncu yıllarında gelen bir sure. iki yüz altı ayeti kerimeden oluşmuş. Biz bu sure-i celilenin yetmiş üçüncü ayeti kerimesine elhamdülillah ulaştık. Sure-i Celile'de şimdiye kadar çok önemli bilgiler elde ettik. İman esaslarını aldık. Allahu Zülcelal'in kitabı gönderdiğini, peygamber gönderdiğini, Adem Aleyhisselam'ı yarattığını, meleklere Adem Aleyhisselam'a secde etmelerini emrettiğini, şeytanın isyan ettiğini, Adem Aleyhisselam ile Havva anneciğimize vesvese vererek onların yanılmasına sebep olduğunu ve cennetten çıkarılarak insanoğlunun dünyayı yurt edinmelerinin sebebinin bu yanılma olduklarını hep anlattık. Nuh Aleyhisselam'dan bahsettik, Hud Aleyhisselam'dan bahsettik. Bugünkü dersimizde inşallah yeni bir bölüm başlıyor. Burada da Salih Aleyhisselam ve onun halkı olan Semud kavminden bahsedeceğiz. Allahu Zülcelal burada bize seslenirken şöyle buyuruyor. Estağfirullah. Ve ila Semûde ehâhum saliha. Yani daha önceki ayeti kerimeleri hatırlarsanız lekad arselna Nuhan ila kavmihi. Nuh'u kendi halkına peygamber olarak göndermiştik buyuruyor. Lekad arselna Nuhan. Nuh'u gönderdik. Sonra Hud aleyhisselamı da Ad kavmine gönderdik. Şimdi Salih aleyhisselamı da Semud kavmine gönderdiğini Mevla bizlere ifade buyuruyor. Ayet-i Kerîme gayet net. Önceki ayet-i kerimelerde alıştığımız, zihnimize oturan bir şablon var. Allah Celle Celaluhu buyuruyor ki biz gönderdik. Kimi? Filan peygamberi. Önce Nuh Aleyhisselam'ı kime? Kendi halkına. Yani kendisi gibi insan olanlara gönderdik. Özel bir varlık değil, gittiği varlıklarda özel değil. Her iki grupta hem gönderilen peygamber hem kendilerine peygamber gelen o ümmeti davet, o insanların tamamı insan. Allahu Zülcelal burada seslenirken buyuruyor ki işte وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا اِلَى ثَمُودَ أَخَاهُمْ صَالِحًا demektir. Yani andolsun ki Semud kavmine de kendilerinden olan, onların milletinden olan Salih'i peygamber olarak gönderdik. İfadeler gayet açık, gayet veciz, herkesin anlayabileceği şekilde. Daha önce de ifade ettiğim gibi bu şekilde hem ayeti kerimeleri kavramaya çalışıyoruz, hem de peygamberlerin isimlerini artık sırasıyla zihnimize nakşetmeye başlıyoruz. Dikkat ederseniz Adem Aleyhisselam'ı zikrettik. Nuh Aleyhisselam'ı zikrettik. Hud Aleyhisselam'ı zikrettik. Salih Aleyhisselam'ı da zikretmiş olduk böylece. Bütün peygamberler bir vazife yapıyorlardı. Şöyle bir hatırlarsak, onlar halklarına gönderildiklerinde o insanlara bir dava, peygamberlerin bir tebliğ meselesi var, bir konu var, bir hususu arz ediyorlar. Nedir o arz ettikleri şey ve nasıl arz ediyorlar? Kale, Salih Aleyhisselam şöyle söyledi. Ya kavmi, ey halkım, u'budullah, sadece Allah'a kulluk edin. Maleküm, sizin için yoktur, olamaz, düşünülemez, min ilahin, hiçbir ilah gayruhu, Allah'tan başka. Allah'tan başka sizin için hiçbir ilah düşünülemez ve konuşulamaz. Allah'ın dışında herhangi bir şekilde tapınacak olduğunuz bir varlık yok. Yaratan O. Onun için ey halkım, Allah'a dönün, Allah'a kulluk edin. Allah'a kulluk edin sözünün başlangıç noktasının Ne olduğunu her birimiz biliyoruz. Önce iman edin. Onun tek olduğuna, yegane yaratıcı olduğuna, kainatın bütün kontrolünün onun elinin altında olduğuna, onun yetkisinde olduğuna önce iman edin. Dikkat ederseniz Mekke ayetleri hep iman esasları üzerine kurulu. Hep iman esaslarını anlatıyor. İnanılması gereken konuları zihinlere yerleştirmeye çalışıyor. İnsanoğlu Kur'an-ı Kerim'i okuduğu zaman şöyle düşünebiliyor. Hep aynı şeylerden bahseden ayetler. Hayır. Aynı konular anlatılıyor ama hep farklı toplumlara. Aslında Allah Celle Celaluhu satır arasında bize şu mesajı veriyor. Bakın, Kur'an-ı Kerim'e döndüğünüzde şunu göreceksiniz. İşte Nuh'u filan kavme, İdris'i filan kavme, Hud'u falan kavme, Salih'i filan kavme diye Şuayb'i falan kavme, Medyen halkına gönderdik, gönderdik, gönderdik. Hep gönderme işini yapan Allah. Çünkü kainatı yaratan O. Gönderilenlerin tamamı peygamber. Ama gönderilen halklar hep farklı halklar. Hepsi farklı. Şimdi İstanbul'un şartları ile Anadolu'daki vilayetlerin şartları farklı, Trakya'daki vilayetlerin şartları farklı, kutuplardaki vilayetlerin şartları farklı, ekvatordaki vilayetin şartları farklı. Allah Celle Celaluhu zemin olarak, zaman olarak şartlar farklı olsa bile hüküm olarak, iman esası olarak her birine aynısını göndermiş. İman esaslarını hiçbir surette değiştirmiş mi? Değiştirmemiş. Allah-u Zülcelal'in ortaya koyduğu peygamberlerin davet yaparken üzerinde titizlikle durulduğu en önemli konu "U'budullâhe mâ leküm min ilahin gayruh." Burası temel prensip. Allah'a, sadece Allah'a kulluk edin. Sizin için onun dışında bir ilah düşünülemez, yoktur, söz konusu dahi edilemez. Burada Salih aleyhisselam Semud kavmine bunu anlattı. Allah Celle Celaluhu bize sesleniyor. Evet, Salih aleyhisselam bunu anlattı. O insanlara bu daveti yaptı. Salih aleyhisselamın o daveti bugün için size ve bana yapılan davettir. Ben ayet-i kerimeyi okuduğum zaman özellikle hafızlık yaptığımız günlerde tabii küçüğüz. Bütün peygamberlerin isimleri zikredilir. Bir kısmının manasını işte hocalarımız bize aktarır, tercüme eder. Allah razı olsun hepsinden. Mekanları cennet olsun vefat edenlerin. İhsan Efendi hocamız bu işlere çok meraklıydı. Ali İhsan Mehmet Alioğlu hocamız. Ve tabii babamızı dinlerdik, Efendi Hazretlerimizi dinlerdik. Bütün çevremizdeki güzel diğer hoca efendilerden bilgi almaya çalışırdık.
Mesele şöyle gelirdi bize. Allah onu gönderdi, Allah bunu gönderdi, Allah şu değil. Allah Celle Celaluhu bir davayı anlatsın, öğretsin diye peygamberi gönderiyor. Bu insanları yanlışlıktan kurtarsın diye gönderiyor. Bugün ulemanın, camilerdeki hocalarımızın, kürsülerdeki vaizlerimizin, makam işgal eden müftülerimizin, Kur'an-ı Kerim okumayı bilen medrese mollalarımızın hepsinin vazifesi çevresindeki dostlarına "U'budullâhe mâ leküm min ilahin gayruh" ayeti kerimesini anlatmaktır. Sadece Allah'a kulluk edin, sizin için ondan başka bir ilah söz konusu dahi olamaz. Bunu anlatmaktır. Her biri de bu heyecanla bir şeyler anlatmaya çalışıyor. Mutlaka vazife görmeye çalışıyor. Ama bütün hocaları toplasak, rahmetli babacığım derdi İstanbul'u anlatırken kürsüde, cemaate şöyle seslenirdi. O zaman İstanbul'un nüfusu daha az, vaizlerin sayısı da daha az, hocaların sayısı da daha az. Derdi ki, bütün hocaları toplasak, bunların hepsinin, ki öyle değildirler, zehir olduklarını düşünsek, Terkos Gölü'ne atsak İstanbul'u zehirleyemezler derdi. Onun için cemaat olarak sizin iyi dinlediklerinizi önce çocuklarınıza, sonra çevrenizdeki insanlara çok iyi anlatmanız gerekir. Sürekli bunu vurgulardı. Tabii insan baktığında ya hoca zehir mi? Değil. Hoca panzehirdir ama maalesef toplum zehirlendiği için, dünya çok ağır bir şekilde zehirlendiği için onu bu şekilde anlatmak daha kolay hale geliyor. Bizim burada dikkat etmemiz gereken husus, peygamberlerin vazifesi şu anda sizin ve bizim sırtımızdadır. Bizim sorumluluğumuzdadır. Koskoca Salih Aleyhisselam, o yüce davayı temsil eden Allah'ın tevhid mücadelesini yüklediği o güzel insan kendi halkına ne diyor? Sadece Allah'a kulluk edin. Sadece Allah'a kulluk edin. Sadece Allah'a kulluk edin. Bu çok önemli bir husus. Ve devam ediyor. O insanlar Salih Aleyhisselam'a geliyorlar, diyorlar ki sen bize ne anlatıyorsun? Sen bize diyorsun ki Allah'a kulluk edin. Bizim senin bahsetmiş olduğun Allah'a inanmamızı gerektirecek bir sorumluluğumuz, bir mesuliyetimiz yok ki ona inanalım diyorlar. Şimdi çok ilginçtir. Bu Semud kavmi Ad kavminden sonra gelen bir kavimdir. Hani birkaç akşam okuduğumuz Hud aleyhisselam var. Hud aleyhisselamın halkı Ad kavmi idi. Ankara, Diyarbakır, hani Ad. Türkçedeki isim kelimesinin Eş anlamlısı olan Ad kavmiydi. Orada, orada Allahu Zülcelal Hud aleyhisselamı Ad kavmine gönderdiğini ifade etmişti. Ad kavmi kimin yerine gelmişti? Şöyle bir hatırlarsanız Nuh aleyhisselamın Nuh aleyhisselamın halkının yerine gelmişti. O insanlar itaat etmedikleri için Allah Celle Celaluhu Nuh aleyhisselamın halkının iman etmeyenlerini, ki iman edenler kırk kadar insandan, hani kırk çiftten bahsediliyor. İman etmeyenlerinin tamamını tufanla yok etmişti Allah Celle Celaluhu. O gemide kalan insanlar, yeryüzünde rivayete göre kalan tek insan grubuydu ve peygamberin yanında idiler. Onlar çocuklarını Müslüman yapabilme konusunda, İslam'a göre yetiştirebilme konusunda demek ki yeterli olamadılar, çalışamadılar ve çalışamadıkları için de onlardan sonra gelen kavim, onların yerine gelen Ad kavmi Hud aleyhisselama isyan ettiler. Sonra Hud aleyhisselamın kavmini Allah Celle Celaluhu helak etti. Onların yerine Semud kavmi geldi. Hud aleyhisselamın kavmi nasıl dağları oyarak, o koskoca kayaları oyarak onların içine bin metrekarelik kocaman salonlar yapmışlar ise Salih aleyhisselamın halkı da aynı işleri yaptı. Fakat inanmıyorlar. Medaini Salih var Suudi Arabistan'da, Hicr bölgesi o civarlarda. İnanmıyorlar. Dediler ki Salih aleyhisselama, senin Allah'ın peygamberi olduğunu kabul etmemizi istiyorsan, şurada bir kaya var. Şu kayanın içinden Arapların develeriyle falanların develerine benzeyen on aylık, on aylık yani tabiri caizse karnı dolu bir deve çıksın. Hamile bir dişi deve çıksın. Salih aleyhisselam dedi ki, Allah'a dua edeceğim bu deve gelecek. İnanacak mısınız bana? İnanacağız dediler önce. Salih aleyhisselam dua etmeye başladı. Baktılar ki çok samimi bir şekilde dua ediyor. Bunun üzerine onlar da kendi putlarına dönmüşler. Rivayetler böyle. Salih aleyhisselamın duası kabul olmasın diye dua etmeye başlamışlar. Kendi putlarına, Allah'a değil. Allah Celle Celaluhu anasız babasız kayanın içinden bir deveyi onlara sundu. O deve oradan çıkınca Allah Celle Celaluhu onu onların önüne koydu. Salih Aleyhisselam onlara döndü, dedi ki: "Kad câetkum beyinetun min rabbikum." Rabbinizden size apaçık bir mucize gelmiştir. Apaçık. Nedir o mucize? Hâzihi nâkatullâhi leküm. Allah'ın size gönderdiği bu deve, Allah'ın devesi. Niye Allah'ın devesi diyoruz? İnsanlar o deveyi yetiştirmedi. Allah Celle Celaluhu kayanın içinden onu çıkarttı, insanların önüne koydu. Allah'ın size gönderdiği bu deve Rabbinizden size apaçık bir delildir. Apaçık. Yani hiç böyle bunda tartışma yok. İnsanoğlu bir deveyi büyütür, besler. Burada niye buna Allah'ın devesi deniyor? Alışılmış bir usulde yetişen bir deve değil. Biraz sonra onunla ilgili ifade edilecek olan bahisler de devenin durumunu gösteriyor. Bütün hayvanları doğdukları zaman anneleri emzirir. Bu deveyi emziren yok çünkü kendisi zaten hamile doğuyor, hamile olacak kadar büyük yaşta geliyor. Mevla Teala buyuruyor ki, Hud aleyhisselam, e, affedersiniz, Salih aleyhisselamın diliyle buyuruyor ki, federu, bırakın, serbest bırakın ha o deveyi, te'kül fi ardillah, Allah'ın arzında, Allah'ın yarattığı topraklar üzerinde dilediği kadar otlayabilsin. Bırakın. Şimdi demek ki develer böyle her deve kendi başına salıverilecek halde değil. Salih Aleyhisselam'ın devesiyle bu gelenek başladı derler. Bakmışlar ki insanlar hakikaten bırakırsak serbest durabiliyor. Ama Allah Celle Celaluhu o insanlara bir şeyi hatırlatıyor. Hayvanı serbest bırakın, istediği gibi otlasın. وَلَا تَمَسُّوهَا وَلَا تَمَسُّوهَا sakın o deveye dokundurmayın. Bisu'in, herhangi bir kötülük. En küçük kötülük ne? Hayvanın otlamasına engel olmak. Sonra hayvana zarar vermek. En son nokta nedir? Onu öldürmek. Sakın ona dokundurmayın. Eğer ona bir kötülük sizden dokunacak olursa فَيَأْخُذَكُمْ عَذَابٌ elîm. İşte o zaman çok elem veren bir azap sizi yakalar. Şimdi ayet-i kerime çok açık, gayet net. Salih Aleyhisselam Semud kavmine gönderiliyor. Semud kavmine diyor ki, İslam davasını anlatırken, ey halkım, sadece ve sadece Allah'a kulluk edin. Sizin için Allah'ın dışında bir ilah söz konusu olamaz. Devam ediyor. Allah Celle Celaluhu size mucize olarak bir deve göndermiştir. Göndermiş olduğu bu deve Rabbinizden size apaçık bir delildir. Rabbinizin bu apaçık delili olan deveyi serbest bırakın, kendi istediği gibi rahat rahat otlasın, vazifesi neyse onu yerine getirsin. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hadis-i şerifte buyuruyor, deve o kadar çok su içiyormuş ki Salih Aleyhisselam halkı ile Semud kavmi ile deve arasında nöbet koymuş. Bir gün deve su içiyor, köy halkı veya Semud kavmi hiç su almıyor. Ertesi gün deve içtiği suyun tamamını Semud kavmine yetecek kadar süt olarak veriyor.
Ertesi gün deve su içmiyor. İkinci gün Semud kavmi su alıyor. Nöbetleşe suyu kullanıyorlar. Allah Celle Celaluhu suyu nöbetleşe kullandırdığı halde ellerine çok ciddi manada süt imkanı veriyor. Fakat gözleri doymuyor. Onların bir kötülük yapacağını Allah Celle Celaluhu tavırlarından bildiği için onlara seslenirken Salih Aleyhisselam'a diyor ki onlara söyle, sakın ha bu deveye yaklaşıp bu hayvana zarar vermesinler. Çünkü bu Allah'ın bir mucizesidir. Tıpkı Beytullah diyoruz değil mi mesela? Allah'ın evi. Bu devenin adı da Nakatullah. Allah'ın devesi. Kudüs'te Mescid-i Aksa'nın o altın kubbeli olan, altın kubbeli olan Sahretullah dediğimiz o yapının, altın kubbeli olan yapının altında bir kaya var. O kayanın adı da Sahretullah. Dikkat edin bakın. Sahretullah Allah'ın kayası. Beytullah Allah'ın evi. Nakatullah Allah'ın devesi. Tarih boyunca Allah'ındır diye bir varlığa isim verildiği noktada o varlığa zarar verenlerin hepsi bir belaya uğramışlardır. Beytullah'a zarar vermeye çalışan kimdi? Ebrehe'ydi. Allah Celle Celaluhu onu bilemediğimiz bir şekilde ebabil kuşlarıyla ağızlarından attıkları taşlar, onların içinde ne vardı bilmiyoruz. O taşlarla onları helak etti. Kudüs'e zarar veren ama Sahretullah'a zarar vermeyenler sıkıntı çekmediler. Ama Sahretullah'a zarar verenler Allah'ın kayasına mutlaka bunun bedelini ödemişlerdir ve ödeyeceklerdir. O gün Allah'ın devesine zarar verenleri Allah Celle Celaluhu uyarıyor. Sakın ona zarar vermeyin, bu musibet başınıza gelir. Peki günümüze gelelim. Bizim buradaki durumumuz ne? Allahu Zülcelal bize döndü, seslendi. Bu Kur'an, bu Kur'an'ın adı nedir? Diğer adı nedir? Kur'an-ı Kerim diyoruz. Bir özel adı var. Nedir o? Kelamullah, Allah'ın sözü. Allah'ın kelamı ile harbeden hiçbir zaman başaramaz. Rahmetli babacığım derdi ki, Allah'ın kelamına harp ilan edenler, tarihin karanlık sayfalarında, izbe köşelerinde lanetle anılmaya devam eder. Ama Allah'ın kelamı her zaman dudaklarda hoş sada ile okunur, kulaklarda tatlı bir dinleyişle dinlenir. İman eden ve ihlas sahibi olan müminler tarafından da en iyi şekilde amel olarak hayata aktarılır. Bizim hayat ölçümüz bu. Buna bakacağız. Kur'an-ı Kerim'e bakacağız. O gün Allah'ın devesine sıkıntı çıkarılmamasını emretti Allah. Bugün kitabına sahip çıkılmasını bize emrediyor. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetine sahip çıkmayı bizlere emrediyor.
İslam'a sahip çıkmayı, Allah Allah, İslam'ın bize ihtiyacı var mı? Hayır. Ama biz İslam'a sahip çıkmadığımız takdirde kendimize sahip çıkıyoruz. İslam'ı yaşamaya çalıştığımız takdirde neslimizi kurtarıyoruz. Çevremizdeki insanlara rahmet ve mağfiret oluyoruz. Mevla Teala cümlemize hakkı hakikati dosdoğru anlayarak yaşayabilmeyi nasip eylesin. Ya Rabbi hastalarımıza şifa, dertlerimize deva, borçlularımıza acil edalar ihsan eyle. Şu mübarek ezan saatinde vatanımız için, milletimiz için sınır içinde ve sınır ötesinde operasyonlara giden, Libya'da bu vatan için ve diğer taraflarda bu vatan için canını dişine takarak her türlü tehlikeyi göze alan evlatlarımızı sen muhafaza eyle. Şehadet şerbetini içen yavrularımızın mekanını cennet eyle. Ailelerine sabırlar ihsan eyle. Milletimize birlik ve beraberlik şuuru ihsan eyle. Başta devlet başkanımız olmak üzere onunla birlikte bu memlekete hizmet eden en küçüğünden en büyüğüne kadar bütün devlet mensuplarımıza ve bizlere ticaret yapan ve sahada çalışan bütün vatandaşlarımıza her türlü tehlikeden emin, huzurlu, hayırlı, bereketli hizmetler nasip eyle. Kazancımızı helalinden bol ve geniş eyle. Evlatlarımızı hayırlı eyle, onların kederini görmekten bizleri sen muhafaza eyle. Evlatlarımızı hafızı Kur'an eyle, kelamullah'ı ezberleyen kullarından eyle. Bu yolda olan evlatlarımıza zihin açıklığı ihsan eyle. Bugünlerde imtihanlara giren yavrularımıza zihin açıklığı ihsan eyle. Onları da bizleri de affettiğin güzel kulların arasına kabul eyle. Bugünlerde vefat eden büyüklerimiz ve bütün geçmişlerimizin mekanını cennet eyle. Hastane köşelerinde ve evlerde şifa bekleyen kardeşlerimize şifa ihsan eyle. Kalan ömürlerimizi sıhhat ve afiyet içinde tamamlamayı nasip eyle. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Allahu Zülcelal'e emanet olun. İnşallah yarın akşam devam ederiz.